Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber video çekiyoruz. Aynı anda farklı farklı açılışlar yaptığım için sıkıntıya girdi şimdi. Şimdi yeni dünya oluşturuyorum, tamam mı? Şöyle direkt ismini de YouTube yapıyorum. YouTube videolarımızı buradan çekeceğiz artık. Şimdi oluşturdum. Bekliyor kardeşim de. Onun kanalı da var. Şimdi konuşabilir o da zaten yanımda.
Evet, şimdi girdim.
Ben de giriyorum.
Hayatta kalmam abi.
Evet. Herkes kendi kanalına çekecek.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Bugünkü hedefimiz köy bulmak.
Şimdi dur.
<gasps> Demir! Dakika bir gol bir. Demir buldum.
İlk önce taş falan toplama. Işık mı var orada? Bizim acayip şanslısın. Dur, dur odun topla, odun topla. Odun toplamadan sakın oraya gitme. Tamam mı?
Abi ben kırıyorum onu.
Hay. Tamam. Bak, o zaman sen odun topla, ben de et falan arayacağım, tamam mı? Ya da et, eti sen ara istersen, olur mu? He? Memoş, eti sen ararsan olur mu?
Tamam.
Tamam.
Köpek var.
Köpeği sakın vurma.
Köy! Dakika bir gol bir.
Tamam, gitme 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 oraya. Sen et ara, et. Et falan ara.
Köpeklerin gözü niye? <gasps> Kurt sürüsü bu.
Tamam. Şu reklamlara da gıcık oluyorum arkadaşlar ya.
Ben şu köye gidip geliyorum.
Tamam. Of, hepsi promo pire.
Evet arkadaşlar, oyundan atıp duruyor.
Hepsi burada premium'dan. Çık. Arkadaşlar beni oyundan attı, o yüzden kardeşimi de attı. Geçenki seriye neden devam etmiyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, o, o seri çok kötü oldu en sonunda. Kasmaya falan başladı ondaki serimiz. Çok kötü olmaya başladı. Ondan onu devam edemedik. Kardeşim şimdi kendi cihazından... Of, yanlış yaptım ben. Niye bunları buraya koyuyorum? Çok yanlış yaptım. Şimdi köye falan gideceğiz. O, o nasıl orada duruyor ya? Gel bakalım. Şimdi o köye ben... Videodaki hedefimiz köyü bulmak dedi de kardeşim arkadaşlar. Siz ona bakmayın çünkü video bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Hop lan, canım gitti ya, suya atlayamadım ki.
Bir tane çöl köyü buldum.
İptal de. Bekleyin arkadaşlar. Lan durduramadım. Ah neyse, boşver. Girdiğin her şeyi bir tıkla.
Ben seni köye götüreyim mi?
Tamam, baştan girsen şimdi, tamam. Kardeşiminkini de ayarlıyoruz da arkadaşlar. O şimdi bomboş bekliyor şimdi videoda bir de.
Bir tane köy var.
Köydeyim ben. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika. Kardeşimin cihazı bir ayarlayalım. Hop. Of dur, tamam. Tamam. Şimdi girdi. Evet arkadaşlar, kardeşiminkini ayarladık. Şimdi köydeyiz. Of of of. Şimdi şuraları doğduğumuz ilk yere gideceğiz bu arada, haberin olsun. Yatağımı alayım ben bacı.
Samanları da alacağız ama ilk önce ben bir yağmalama işinden, şu içeriği boşaltma içinden başlayayım.
<gasps>
Fışılar da gerçi hiçbir şey denk gelmedi.
Ama kap yeni biri gelmiş köye. Başka başka köyden
Oğlum o gelir. Sen telefonuna baksana. Allah Allah.
başka köy
Senin videodaki adamlar bomboş seni bekliyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi o, o çubuk var. Şanslıyız. Hmm. Demir golemi orada. <gasps> Köylüye mi vurdum bana? Ha tamam, kaptı değilmiş. Ödüm gitti arkadaşlar. Demir golem koşa koşa geldi. Nasıl bir ayak varsa adamda. Samanları alalım. Ekmekleri alalım. Lazım olacak o. Aslında başka bir şeyler falan da geldi aklıma şimdi de. Eğlence gibi. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Mehmet'im sen kendi telefonuna bakıp da bir ayarlasana ne?
başlamadığını ben biliyorum.
Yanlış yaptım. Şuraya da bakalım. Oo kule. Burada sandıklardan çok büyülü altın elmaya denk gelirdim. Ama videoda değilim. Kidi ekmek. Çok şanslıyız. Abi el aleme büyülü altın elma gelirim diyor. Gelirdi diyorum. Tamam.
Abi
Çıkan şey ıı, ekmek.
boya.
Ya boyayı ne diye karıştırıyorsun ya? Sen de videona baksana Mehmet Selim biraz. Biraz da videonla ilgilen.
Oğlum benden şu videoyu kapat ya.
Yok kapatamıyorum. Ha, evet tamam, senin videoyu da ayarlıyoruz, tamam mı? Sen kendi bekleyin arkadaşlar. Kardeşimin telefonuna bir giremedi ki oyunu oynamayı bile bilmiyorlar. Ondan birazcık ondan birazcık sıkıntı var da. Karde kardeşim telefonuna bile bakmıyor şu anda. Videoda adamlar sıkıldı, benimkini izlesinler bence. Hiç sohbet falan etmiyor arkadaşlarıyla. Şimdi bir şimdi bakalım köyü.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Şuradan atlar mıyım? Hayır! Of, atlardım ya. Uf, keşke blok falan koyardım hiç yoktan da.
Ben de koyundan yün topluyorum.
Tamam sen bu onları uğraş, köyden yatak alma, tamam mı abim? Et, ama koyundan yün toplamaya uğraş, tamam mı abicim? Tamam. Oğlum sandık yok.
Eti için diyorum ben.
Niye yün topluyorum diyorsun? Heh, ekmek.
Yünleri de düşüyor yani, sen mal mısın?
Videoda küfür yok.
Dıt.
Küfür ettikten sonra düt. Benim kardeşimin şeyi işte arkadaşlar. Boş verin siz kardeşim.
Malı diyecekti.
Yo.
Ben şu
Hop. Ya hop atlayamıyorum. Ha? Ha? Hop oğlum çok kasıyor oyun. Şuraya bir bakınmak istiyorum. İstiyorum. İstiyorum daha.
O çöl piramidi mi?
Sen şaka mısın? Nerede?
Ya tüm istediklerim.
Çöl piramidi değil. Başka bir köydür o. Tamam bir dur. Sen ilk bulduğun köye doğru gel hele. Tamam mı? Kasılak biraz daha. Tamam mı?
Heh, o ilk bulduğum şeymiş.
Tamam, crafting table'da ben bir eşyalarımı ayarlayayım hızlıca.
O word.
Crafting word ne Memoş? Table bu table. Crafting table eşya yapmam.
İngilizcesi mi?
Necesi sanıyorsun sen?
He, oyundaki eşya yapmayı diyorsun sen.
Allah Allah, hiçbir şey de anlayamadı ki benim kardeşim.
Anlayamıyorum da ben birazcık.
Kıtlık var şimdi.
Ekin kıtlığım var benim.
Ekmek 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 ekmek.
Angutluğum var.
Ekmek. Başka bir şey de yapmaya gerek yok.
Ya vallahi ben sudan çıkamıyorum ya.
Şunu bir
Sudan iki saat karşıya geçmeye çalışıyorum.
ne yapayım? Yani benim elimden gelen bir şey var mı? Of of canım sıkıldı.
Mum mu buldum?
Ne mum memo?
Ben niye çok şanslıyım?
Ne buldun yine?
Koyun.
Ya koyunu ne yapacaksın? Gel hele sen.
Koyun oynarız.
Koyun oynarız ne? Kaktüse değme, canın gidiyor.
Yanlışlıkla değdim. E bu piramit.
Nasıl piramit?
He değilmiş ya.
Memoş.
İki tane gördüm ya.
Şimdi ben demir golem keseceğim ama bende blok yok. Varmış. Ama crafting table'ı da koymam lazım.
Evet.
Demir golem de takılı kalmış görüyorsunuz. Oğlum gıcık oluyorum şundan ya.
Abi. Şimdi geldik.
Dur dur dur, nereye tıklıyorsun ya? Arkadaşlar kardeşim için. Neyse boş verin, kardeşim de sıkıntı zaten.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
İki. Üçüncüsünde. Oo, nasıl vurdu bu?
Değil, çok sert şekilde yere çarptı.
Yere çarptı.
Nasıl oldu bu? Hayır ya. Çok kötü oldu Memoş. Tüm eşyalarım gitti. Tüm eşyalarım çok kötü gitti. Senin bulduğun köy nerede Memoş?
Burada.
İlk bulduğun köy mü? Ben niye göremedim? Ha gördüm köyü. Ha bu arada sakın demir golemlere falan sataşma. Sen şu... Ya. Tamam bekle bekle.
Abi demir golemi hala yaşıyor mu?
Yaşıyor. Sıkıntı ora. Ya nasıl öldüm lan? üç blok değil miydi ora?
Aa, arkadan vurduysa?
Hayır oğlum bak üç blok doğru eminim.
Ya hiç blok değilse?
Oğlum üç blok koydum yere bak.
Yemin et.
Vallahi üç blok koydum. Ya o bir blok yüksekteydi ya da öyle bir şey de olmuş olabilir. Ha gördüm hatta bak tam üç tane.
Abi güzel bir ev yapacağız değil mi?
Ne?
Güzel bir ev yapacağız değil mi?
Yo. Oğlum güzel bir evi ne yapacağız?
Orada ne var? Havuç mu?
Yaşayacağız herhalde, yakışacağız.
Patates.
Hayır oğlum şaka yapıyorsun sen. Eşyalarımın hepsi gitti mi? Allah belanı versin. Sen, ben bunu oturtturmayı hiç denemedim. Oturtturabilsem acayip olur.
Demir golem tarafından
Oğlum ben sana vurmuyorum ya.
Az önce çok, çok sert ya çürük çıktı ya.
Çok sert çürük çıktı. Benim tek derdim oydu değil mi ama bir cigi cigi cigim. Oğlum eşyalarım azalmış sanki ya. Of, sinirlerim tepeme çıktı şu demir. Oğlum ben demir golem kesmeyi biliyorum.
Oh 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 oh. Teşekkürler tavşan eti için kedicik.
Kedici.
Evet, tavşan öldürdüğü için evet. Teşekkür edebilirim.
Şu demir golemin de Allah bir milyar belasını versin. Şimdi ben o gerçek üç blok yüksek...
Ya.
Of.
Abicim ya.
Şimdi ben üç blok yüksekliğine çıkmadıysam gerçek üç blok yüksekliğine, yüksekliğine çıkayım. Ya da demir golemi patlatayım. Gıcık demir golemi. Nazik diş.
Yoncalarımızı alalım.
Gece oluyor Memoş.
Biliyorum.
Şimdi taş kazılıp oradaki demirleri falan almaya gideceğiz. O yüzden bir tane eve gir uyu. Şu evde yatak var mı? Var. Hem de lüküs en sevdiğimden. Oradan uyuyana kadar böyle yapacağım. Videoyu da birazdan bitireceğim arkadaşlar. Şu deli demir golem de beni deli etti.
yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ya sen niye sesli metin açtın ya?
Sadece geceleri uyuyabilirsiniz. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ha ben yat köylüyü uyandırsana.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Canavarlar doğar.
Bir yatakta uyuyor.
Vurmadan uyandır. Orada yazı gelecek.
Gün doğumuna atlamak için tüm oyuncuların
Yatağa tıkla. Tamam. Şimdi sabah olsun ben o demir golemi bir öldüreceğim. Şimdi Allah belasını verecek o demir golemi.
Tabi öldürebilirsen.
Öldüremeyecek miymişim? Şimdi ben, ben lazım olmayanları bir şuraya kaldırayım yine. O kılıncımız ilk başa. Hayır ya, kürek falan da vardı hacı bende.
Ya bunların tarlaları da niye çok küçük oluyor ya?
Benim crafting table yok.
Ne?
Benim crafting table yok.
Burada harita var mı? Harita yapmıyorlar köyün haritasını ya.
Allah senin gibi.
Haritasını çıkarsınlar. Neresindeyim bir bakayım.
Yeter ulan yeter. Öyle dört tane kazalım da.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Evet.
Gıcık oldum, gıcık oldum, halimize gıcık oldum. Bak şimdi demir golemcigim.
Ya aa.
Üç blok. Senin yapacağın işi yok. Uf.
Üçlüyü buldum.
Tamam.
İlk defa görüyorum.
Bak şimdi demir golemcigi. Metin demir golem koşuyor. Köylüye mi vurdun? Koşuyor. Kendini korumaya al. Tamam koşmuyormuş. Gidiyormuş. Oğlum senin gibi demir golemi. Kurtlu ya. Yerinde durmuyor ya.
Ya. Allah'ım sen bana sabır ver.
Kürek de yap dedim. Kürek de gitmiş.
Oh, sonunda değmedim. Ya. Şimdi de ben bir tutamıyorum.
Tamam şimdi demir. Adam. Bir blok daha. Hadi lan.
Kendi evime koyacağım için.
Ne yapacağım? Toprakla toprak kazarım. Aman kumla kum kazarım. Toprak neymiş lan?
Ay, bir de
Şimdi demir. Ha? Dur lan. Durmuyor lan bu. Durmuyor lan. Götünde kurt mu var lan senin? Allah Allah. Az daha ölüyordum. Şimdi ben seni geberteceğim.
demir olunca bana demir vereceksin mi?
Sen bana beklemiyormuş. Bir demir kazmamızı falan ayarlayalım. Tahta kılıncın canı öldü.
Canı öldü. Şöyle.
Dört tane demirim var. Bir tane kürek, bir tane kazma yapacağım. Küreğe de gerek yok lan aslında o kadar. Neyse zaten şey toplayacağız. Set falan geçelim.
Ama
Mezim ya benim crafting table vardı. Crafting table. Crafting. Crafting.
table yani Türkçesi
Mamut kafalı Memo.
yani yak.
Şaka yapıyor sen de bir sussana yani. Şakadan da anlamıyor arkadaşlar.
Ya bu ne ya?
Oyunum ne kadar kasıyor. Oyunum.
Ya vallahi ilk defa bu evden korktum.
Oo şu manzara acayip güzel. Köylünün ta orada ne işi var?
Nerede?
Mars'a kadar gitmiş sanki başımıza.
Hani?
Ana ne beyefendi? Siz benim bu hayatıma karışamaz.
İçelim şey.
Aa crafting table'ın burada ne işi var acaba? Hiç sinir olmadım değil mi? Hiç sinir olmadım mesela. Ama
Hadi kardeş.
mesela gece mi oluyor baksana havaya. Ben bakamıyorum. Yo daha gündüz ilk doğduğumuz yere doğru gideceğiz.
Ee, savur vakti, savur vakti, savur vakti, savur vakti.
Mesela köyler korkusu kaçıyorlar Allah'ım. O gördüğümüz ikinci köye doğru gideceğiz ama ben biraz da kumda gezineceğim.
Ben ilk başta bunu piramit sandım. Niyeyse.
Ben kanka ben kuma doğru kazıyorum, tamam mı? Ben kuma doğru, of! Ben kuma doğru kazıyorum, haberin olsun.
Tamam. Ben de meşale kırıyorum.
Aferin aferin. Of, daha yeni taşa geldik lan. Ha? Kömür buldum, çok şanslıyım ilkten. Hop kömürümüz. Kömürümüz. Şu kadarcık yeter kömür. Oo, bayağı kömür var burada.
Abi nasıl patatesler çürük çıkıyor mu tarladan toplarken?
Çıkar mı? Hiç denk gelmedim.
Çıkar bence. Benden bir tane çıktı tarlada. Kömür var, niye toplamıyor?
Ben ne yapıyorum sence Memoş?
Ay, ay.
Kaktüse değme diyorum bak sana.
İkide bir deyip deyip duruyorum içgüdüsel olarak.
İçgüdüsel değil o bence. İç dayaksal olarak. Dayak abi diyorsun ki sen şu anda bak. Abi beni bir döv, beni bir döv diyorsun bence.
Abi beni bir sal. Abi beni bir sal. Diyorum ben.
Abicim beni bir sal.
Sal, sal, sal.
Bu kadar taşla fırın falan yapacak kız. Hop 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 çıkalım hop.
Ya.
Alırım ya alırım dünyayı dolanırım.
Yürü. Sen benim önümde. Demir golem niye bana küsüyor?
Nasıl koşuyor mu?
He, gidiyormuş.
Demir golem, demir golem mi var?
Evet.
Sen hangi köydesin ben mesela?
Bir tane köy buldum ama.
Vallahi de.
Neyse.
Tamam, o köyde nasıl? Kuyu var mı o köyde?
Var. Elma toprak kuyu.
Tamam, e, o kuyuya şöyle bir kuyu mu? Bak bir ekrana.
Dur bir. Hayır. Bak.
Ya senin o köyde ne işin var ya? O köyde daha ne işin var?
Başka bir köydeyim ya. Ondan olabilir.
Oğlum acıkıyor mu yemek yiyince? Nasıl iş lan?
Yu. Bu kadar da olmaz.
Ha bu arada iki dakikalık yaratıcı alacağım, hiçbir şey alma. Çünkü ata yerini bulma şansımız var iken, tamam mı?
Ben de alacağım bir tane.
Hayır hiçbir şey alma.
Ateyi de almam.
Ha tamam, at yeri al sadece. Bir de at zırhı alabilirsin. Deri ama.
Zaten.
Eğer deri almazsan seni paramparçık yaparım. Tamam mı? Oyundan bamilarım bami.
Çok gereksiz.
Şimdi benim bir tane ata ihtiyacım var arkadaşlar. Yaratıcılar neden aldığımı soruyorsanız hayatta kalmayı aldığımda gidiyor bak. Şimdi burada bir tane at gördüydüm bak. Hayır.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.